Çıksa ne yaparsın?
Ya şimdi şöyle bir olay var.
Nasıl bir
Paranın yarısını bir kere S M A'lı hastalara, lösemilere bağışlardım. O diğer yarısını da elektro gitarım için alırdım. Yine elektro gitar alacağım ve bayağı kaliteli bir şey olmasını istiyorum.
iki yüz trilyonluk mu elektro gitar alacaksın?
iki yüz trilyonluk.
Vay anam be.
Mesela
Sen şimdi elektro gitarcı bir rock and rockçu bir çocuk musun?
evet. Bu arada Foo Fighters dünyanın en iyi grubudur. Aksini söyleyen de siktirsin gitsin, çok pardon.
Ya rica ederim. Ben.
Siktirsin gitsin.
Bu ne çalıyor bu Fighters? Ne Fighters?
Rock grubu.
Rock grubu. Bana bir parça söyler misin lütfen?
Türkçe mi olsun?
Türkçe de söyle, İngilizce de söyle kardeşim.
Bu sebepsiz ayrılıkta ne bir kurtaran ne de kaybeden olamadım. Bir güvensen aslında karar vermeden düşmanın değil yanındayım.
İngilizce söyle bu Fighters'a.
İngilizce şimdi aklımda yok. Kusura bakmayın tekrardan.
iki yüz milyonluk, milyonluk elektro gitar.
Aynen.
Eyvallah kardeşim. Koçum benim.
Eyvallah.
Kendine iyi bak.
Bu arada Türkiye sadece Mustafa Kemal Atatürk'ündür. Sağ olun.
Eyvallah.